Herkese merhaba arkadaşlar. Yıldız Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi çarpanlar ve katlar konusuyla devam ediyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar genel özelliklerimizden bahsedeceğiz. EBOB, EKOK genel özelliklerinden bahsedeceğiz ve bunlarla alakalı problem soruları çözeceğiz. Birkaç tane de yeni nesile geçiş tarzında sorumuz olacak. Bugünkü dersimizi böyle devam ettirdikten sonra arkadaşlar bir sonraki videomuzda tamamıyla yeni nesil soru çözümü üzerine yapacağız. Yeni nesil soru çözme taktiklerini konuşacağız. Ee, ve birçoğunuz için e, müthiş derecede hızlanacağınız, soru çözerken, yeni nesil soru çözerken hızlanacağınız bir video olacak. O yüzden şimdiden bir sonraki videoyu kaçırmamak için mutlaka abone olmayı unutmayın sevgili gençler. Şimdi hemen hızlıca videomuza geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Dersimize başlayabiliriz. Bizden genel özellikler dedik. üç tane genel özelliğimiz var sevgili arkadaşlar. Bu üç özelliği de çok iyi bir şekilde biliyor olabilmem, e, biliyor olmamız lazım. Birinci özelliğimiz, şimdi iki doğal sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu iki doğal sayının çarpımına eşittir. Yani ne demek istiyorum? Şimdi EBOB x y ile EKOK x y'nin çarpımı x çarpı y'ye eşittir. Yani sayıların çarpımı bu iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Hemen bir tane örnek üzerinden yola çıkalım. Bir tane bakalım, deneme yapalım. Gerçekten oluyor mu? İki tane sayı bulalım. Mesela sekize on olsun. Arkadaşım sekiz ile onun çarpımı eşittir. Bunların EBOB'una bakacağım. sekiz ve onun EBOB'u nedir sevgili gençler? ikidir değil mi? Ortak böleni sadece ikidir. Ekoku nedir peki? sekiz ve onun ekoku da kırktır. Bunları algoritma yaparak vesaire bulabiliriz. Şimdi sekiz çarpı on neydi? seksen. iki çarpı kırk neydi? seksen. Bak seksen eşittir seksen. Mantık umarım anlaşılmıştır. Yani sayıların çarpımı EBOB'larıyla ekoklarının çarpımına eşit olmak zorunda. Bana bunu sorularda sorarken işte şu şekilde sorabilir. Sayılardan bir tanesini verir, EBOB'unu verir, ekokunu verir. Diğer sayı nedir şeklinde sorabilir. Tamam, kazanım soruları çözerken karşınıza çok sık bir şekilde e, gelebilir arkadaşlar bu özellik. Evet, ikinci ve üçüncü özelliğimiz ise arkadaşlar çok önemli. Neden? Çünkü bunları yeni nesil soruların içerisinde kullandırıyorlar bize. Yani bunları kullanıyoruz. Hemen ikinci özelliğimize bakalım. Aralarında asal iki doğal sayının EBOB'u birdir. Ya mantıken aralarında asal ne demek zaten? Sadece bir, bir tane ortak bölen olacak. O da bir olmuş olacak değil mi? Yani bir dışında herhangi bir sayıya bölünmeyecek. EBOB neydi? EBOB da ortak bölenlerin en büyüğü demek değil miydi? E zaten bunların bir tane ortak böleni var hocam. Başka ne olabilir? Bir. Başka bir şey olamaz. Tamam? Aralarında asalsa hiç ben algoritmayla şununla bununla uğraşmama gerek yok. Direkt EBOB'larına bir diyeceğim. Peki ekokları ne olacak bunların? Aralarında asal iki doğal sayının ekoku ise bu sayıların çarpımına eşit olacak. Yani mantıken ekokta ne yapıyorum? Algoritma yapıyorum ama burada ortak olan e, kenarda yapt, algoritma yaptığımda sağ tarafta asal çarpanla ortak asal çarpanı var mı? Yok. O zaman direkt bu sayıların çarpımına eşit olmuş olacak arkadaşlar. Hemen diyelim x ve y aralarında asal ise EBOB'u bir, ekoku sayıların çarpımına eşittir. Bakın bu iki özellik, bu iki özellik çok önemli. Buraya yıldız atıyorum. Bunları kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Tamam? Yani ilk özelliğimiz de evet önemli ama Hani bu ikinci ve üçüncü özelliğimizi e, çok fazlasıyla kez kullanacağımız için e, birazcık daha üzerine basmamız lazım. Aralarında asalsa E B O B'u bir, aralarında asalsa ekoku sayıların çarpımına eşit. Tamam. Hemen şimdi geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, problemlere hemen problem okumadan önce şöyle problem üzerinden hatırlatma yapalım. Şimdi problemleri çözerken EBOB mu EKOK mu olduğunu anlayabilmemiz için iki tane kriterimiz var. Birincisi arkadaşım, bana küçük parçalar vermiş de daha büyük parçalar istiyorsa, tamam mı? Küçük parçalar vermiş de daha büyük parçalar istiyorsa ya da daha küçük zaman birimleri verip daha büyük zaman dilimleri daha sonraki ileriki zamanları istiyorsa benim bulmam gereken ifade ekoktur. Ama bana büyük parçaları verip de daha küçük parçalar istiyorsa, işte parçalara ayırma sorusu varsa parçalara ayırıyorsam EBOB bulacağım. Burada bazı arkadaşlarımız şunu yapıyor. İşte hocam soruda en az diyor. E, en az diyorsa en küçük ortak kat ekoktur. Yok öyle bir dünya. Tamam, sorunun kökü en az diyebilir ama en az neyi soruyor bana? Yani ezbere gitmiyorum arkadaşım. İşin mantığını öğreniyorum. İşin mantığı da şu. Büyük parça verip de küçük parça istiyorsa, parçalara ayırıyorsa, parçalara ayırma varsa EBOB bulacaksın. Ama yok, tam tersi, küçük parçalar verip de daha büyük parçalar istiyorsa o zaman EKOK bulacaksın sevgili arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi sorular üzerinden daha net bir şekilde bunları görebileceksiniz. Diyor ki yüz yirmi kilogram pirinç ve yüz elli kilogram fasulye hiç artmayacak ve birbirine karıştırılmayacak şekilde aynı büyüklükteki çuvallara konuluyor. Okey. Şimdi ben bunları ne yapıyormuşum? Aynı büyüklükteki çuvallara koyuyorum. Yani parçalara ayırıyorum arkadaşım. Bunları hiç artmayacak ve karışmayacak şekilde parçalarına ayırıyorum. Parçalara ayırma varsa EBOB bulacağız. Hemen yazalım. yüz yirmi ve yüz elliyi yazdım. Bunların E B O B'unu bulacağım. ikiye bölüyorum sevgili arkadaşım. altmış, yetmiş beş. Doğru mu? Evet, ikisi de ortak olarak ikiye bölünmedi. O zaman devam ediyorum. üçe böleceğim. altmışı üçe böldüm yirmi. yetmiş beşi üçe böldüm yirmi beş. İkisi de üçe bölünmez. O zaman üçten sonra gelen asal sayı beş olduğu için beşe bölüyorum. beşe böldüm dört ve beş. dört ve beş bakın ne oldu? Aralarında asal oldu. Aralarında asal olduğunda ben işlemi yapmaya devam etmeyeceğim. İşlemi burada bitiriyorum. Evet, E B O B'umuz neydi? Şu sağ taraftaki sayıların hepsinin çarpımıydı. O zaman hemen yazalım. E B O B yüz yirmi ve yüz elli dediğimde yüz yirmi ve yüz elli eşittir. Neymiş? Şu sağ taraftakileri çarpacağım. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Bu iki sayının E B O B'u otuzmuş. Bakın sevgili arkadaşım, bu otuzu buldum ya. Bu otuz ne demek? Bu otuz şu demek. Benim bir çuvala koyabileceğim maksimum ağırlık. Yani ben bu yüz yirmi ve yüz elliyi maksimum otuz kilogramlık parçalara ayırabilirim. Tamam. Bana bunu bunu soruyor. Bunu söylüyor. otuz kilogramlık parçalara ayırabilirim. Evet. Bana fasulye için gerekli çuval sayısı ve pirinç için gerekli çuval sayısı kaçtır şeklinde sorumuzu sormuş. Şimdi çuval sayısını soruyor bana. Çuvalın kaç kilogram olduğunu sormuyor.
Çuval sayısını soruyor. Çuvalımız otuz kilogrammış, bunu bulduk. Sevgili arkadaşım, ben yüz yirmi kilogram pirinç yok muydu? Pirinç sayısını, yani pirincin toplam kütlesini, e, çuvalın kütlesine, yani bir poşetin kütlesine böldüğümde kaç tane poşet kullanacağım, çuval kullanacağım bulmaz mıyım? Evet, pek tabii ki de bulurum. E ben bunu zaten bakın burada yaptım. Şuradaki EBOB bulurken ben burada bunu yaptım zaten. Nerede yaptım, ne alakası var hocam demeyin. Şu, şimdi bu sağ taraftaki sayıların çarpımı otuz değil miydi? Ben yüz yirmiyi otuza böldüğümde bakın ne elde ediyorum? dört. Bakın şurada altta kalan sayıyı biz bu işlemi burada boşuna bitirmedik sevgili arkadaşım. Tamam. O zaman fasulye için gerekli olan e, fasulye kaç kilogramdı? yüz elli kilogramdı. Fasulye için gerekli olan beş çuval varmış. Tamam. E, pirinç için geçerli de dört çuval varmış. Umarım anlaşılmıştır. Yani E B O B'u bulduğumda bu en altta kalan sayılar var ya, bu en altta kalan sayılar bizim direkt oradaki işte parça sayısını belirtiyor. Yani ben bunları devam ettirseydim en sonunda bir de şunu yapacaktım. yüz yirmiyi otuza bölecektim, yüz elliyi otuza bölecektim. Hocam yüz yirmiyi otuza bölmek çok kolay diyebilirsin ama her zaman için sayılar böyle güzel sayılar olmuyor. Yani hemen direkt aklımızdan bölebileceğimiz sayılar olmuyor sevgili arkadaşım. O yüzden bu işlemi burada bitirmek bizim için çok verimli olacaktır. Tamam. Devam edelim bir sonraki sorumuzla. Diyor ki iki otobüsten biri otuz dakikada bir, diğeri kırk dakikada bir sefer yapmaktadır. Okey. Bakın biri otuz dakikada bir yapıyormuş, biri kırk dakikada bir. Yani bunun mantığı şu. Her bir otobüs otuz, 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 otuz diye gidiyor. Diğeri de kırk, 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 kırk diye gidiyor. İkisi beraber aynı anda başladıkları andan itibaren bir sonrakini sorduğunda ben neyi bulacağım arkadaşım? Birisi otuzun katı olacak bu birleştikleri sayı. Diğeri de kırkın katı olacak. O zaman ben otuz ve kırkın neyini bulmam lazım? Ekokunu bulmam lazım. Tamam. Neyini bulmam gerektiğini buldum. Şimdi devam ediyorum soruya. Bu otobüsler aynı anda hareket ettikten en az kaç dakika sonra tekrar birlikte hareket ederler? İşte bu kadar. Ekokunu bulacağım. Olayı bitireceğim. otuz ve kırkın ekokunu soruyor bana. Hemen bulalım. otuz ve kırkın ekokunu bulalım sevgili gençler. ikiye bölmeye başladım. on beşe yirmi. ikiye ikisi de bölünmez. beşe bölünür. üçe de bölünmez. beşe böldüm üç. beşe böldüm dört. Bakın ne yapıyorum? Hepsini tek tek bir bulana kadar devam ettirmiyorum. Şu en altta kalanlar ve şu sağda kalan sayıları çarptığımda işlemi bitirmiş oluyorum sevgili arkadaşım. iki ile beş çarptım on. dört ile çarptım kırk. üç ile çarptım yüz yirmi. Yani bunlar yüz yirmi dakika sonra, yani iki saat sonra ne yapıyorlarmış? Tekrar bir daha aynı anda kalkıyorlarmış. bir iki saat sonra tekrar aynı, bir, bir daha aynı anda kalkacaklarmış. Burada bana şunu da sorabilir soruda. İşte e, ikisi birlikte aynı anda hareket ettikten en az kaç dakika sonra üçüncü kez aynı anda kalkarlar diye. O zaman da ben ne yapacağım? yüz yirminin katlarını alarak devam edeceğim sevgili arkadaşım. Tamam. Umarım anlaşılmıştır.
Peki devam edelim bir sonraki sorumuzla. Ümit elindeki cevizleri beşer beşer ve yedişer yedişer saydığında her seferinde üç ceviz artıyor. Yani benim elimde belli bir miktar ceviz var. Ben bunları üç, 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 üç şeklinde de sayabiliyorum. Ya da yedi, yedi, yedi şeklinde de sayabiliyorum. O zaman bu cevizlerin toplam sayısı ne olmak zorunda arkadaşım? üç ve yedinin ortak bir katı olması lazım. Tamam. üç ve yedinin neyini bulacağım? Ekokunu bulacağım. Ekokunu bulurken şöyle pardon. Ekokunu bulurken ne diyoruz sevgili arkadaşım? üç ve yedi. üç ve yedi nasıl sayılarda? Aralarında asal sayılarda. Aralarında asal sayıların ekoku nedir? Sayıların çarpımına eşittir. O zaman üç çarpı yediden yirmi birdir diyebilirim ben bu e, Ümit'in elindeki cevizlere. Ama bana şunu da sormuş. üç cevizi artıyor demiş. O zaman bu yirmi birden üç tane daha fazla ceviz olması lazım o arkadaşın. yirmi bir artı üçten her seferinde arttığı için yirmi dört tane şu anda elinde ceviz vardır diyebilirim sevgili arkadaşım. Burada bana soruyu şu şekilde değiştirebilir. İşte der ki e, Ümit'in ceviz sayısı yüzden fazla olmak üzere der. yüzden fazla dediği zaman ne yapacağım? Ben burada yirmi dördün katını almıyorum. Sakın ha, dikkat. Ekokun katını alıp daha sonra fazlalığı ekleyeceksin arkadaşım. Burada yirmi dördün katlarını alırken bakın fazlalığı ekleyip olmuş olur. O zaman her seferinde fazlalık eklenmiş olur. O zaman ben yirmi birin katını alacağım. yirmi birin kaç katını alırım? yirmi birin beş katını alırsam herhalde yüzü geçmiş olurum. yüz beş olur. üç cevizi de fazladan arttığı için yüz beşe de üç eklediğimde toplamda yüzden fazla deseydi mesela, hani oraya bir şart koymuş olsaydı yüz sekiz tane olmuş olacaktı sevgili arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Evet sevgili arkadaşım, diyor ki altmış kilogram nohut ve yetmiş beş kilogram fasulye birbirine karıştırılmadan en büyük miktarda paketlere paylaştırılacaktır, konulacaktır diyor. Ben bunları paketlere parçalayacakmışım. Parçalara ayırıyorsam neyi bulmam lazımdı? EBOB'unu bulmam lazımdı. Hocam soruyu okumadan hemen EBOB'unu buluyorum. altmış ve yetmiş beş sayısının algoritmasını yapalım. Hocam ben direkt beşi gördüm. Olalım beşi bölelim. altmışı beşe bölerseniz on iki, yetmiş beşi beşe bölerseniz on beş. E şimdi de üçe böleceğim hocam. Hocam hani önce küçükten başlayacaktık falan. Hiç sıkıntı yok arkadaşım. İstersen büyükten başla, istersen küçükten başla. Hiç önemli değil. Buradaki tek önemli noktamız sağ tarafta yazdığım sayıların asal sayı olması. Tamam. Sağdaki asal sayılar olsun benim için yeterli. on ikiyi üçe böldüm dört, on beşi üçe böldüm beş geldi. Evet, benim ekokum neymiş? on beş. O zaman arkadaşım bak bu ne demek? Bu paketlerin her birinin paketin e, ağırlığı on beş kilogrammış. Tamam. Peki nohuttan isteseydi, nohutlardan toplamda kaç paket olur deseydi, bakın nohutun altında kalan dört paket olmuş olacaktı. Fasulyenin altında kalan beş olduğu için fasulyeden de toplamda beş paket olmuş olacaktı. Bana soruda neyi soruyor? Paketlerin kiloluğunu soruyor. Evet, yani sadece EBOB'umu soruyor. Paketlerimiz totalde on beş kilogramlık olmuş olur sevgili arkadaşım.
Evet. Devam ediyorum bir sonraki sorumuzla. Soruda diyor ki iki sayının E B O B'u on iki, ekoku yüz kırk dörttür. Bu sayılardan biri otuz altı ise diğeri kaçtır? Bakın birinci özelliğimizi kullanacağımız bir soru. Neydi birinci özelliğimiz? Sayıların çarpımı E B O B'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir. Şimdi sayılardan biri otuz altı, otuz altı. Diğerine de mesela A diyelim, X diyelim, fark etmez, X. Bu sayıların E B O B'u on iki, ekoku yüz kırk dört. Tamam. Bu denklemden denklem çözeceğiz. yedinci sınıfı hatırlayın. Denklem çözeceğiz. Denklem çözdüğümüzde direkt x'i bulmuş olacağız. Buradaki otuz altıyı diğer tarafa bölüm olarak atabilirim sevgili arkadaşım. O zaman x eşittir on iki çarpı yüz kırk dört bölü otuz altı dedim. E şimdi burada sadeleştirme işlemlerimizi yapalım sevgili arkadaşlar. Mesela on ikiyi on ikiye böldüm bir, otuz altıyı on ikiye böldüm üç geldi. yüz kırk dört bölü üç kaldı. yüz kırk dört bölü üç kaldı. Bunu da yüz kırk dördü direkt üçe bölerseniz on dördün içinde üç dört kere var. yirmi dördün içinde sekiz kere var. Yani kırk sekiz cevabını elde edilmiş olurum. Sayılardan biri otuz altı ise diğeri de kaçmış? kırk sekizmiş. Bakın bu tarz soruları çözebilmek için mutlaka ama mutlaka birinci özelliğimizi bilmemiz lazım. O diğer türlü işte deneme yanılma yoluyla yapmaya kalksak çok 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 fazla uğraşırız sevgili arkadaşım. Ama işte şıkları olan bir soru olmuş olsa dört tane farklı şey denememiz gerekirdi. O yüzden bunlarla hiç uğraşmaya gerek yok. Sayıların çarpımı E B O B'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir diyorum. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum bir sonraki sorumuzla. Evet, A bir sayma sayısı, A bölü on sekiz ve A bölü on iki ifadesinin sayma sayısı olabilmesi için A yerine yazılabilecek üç basamaklı en küçük sayı kaçtır? üç basamaklı en küçük sayıyı soruyor. Şimdi arkadaşım buradaki şu ifadeye baktığımızda bakın A bölü on sekiz demek, bunun ifadenin sonucu bir ta-, sayma sayısı çıkıyorsa A sayısı on sekize kalansız olarak bölünebiliyor demek. Yani A sayısı on sekizin bir katı demek. Tamam. Aynı şekilde A sayısı on ikiye kalansız olarak bölünebiliyorsa A sayısı on ikinin bir katı olması lazım. Yani biz hatırlayın işte beşinci sınıfta altıncı sınıfta bu işlemleri yaptığımızda ya da yedinci sınıfta ne yapıyorduk? Paydalarını eşitliyorduk. Paydalar nerede eşitleniyormuş sevgili arkadaşım? Bu işin temel mantığı neymiş? Bu iş temel mantığı ekokmuş. Yani on sekiz ve on ikinin en küçük ortak katında eşitleniyormuş. Biz işte beşinci sınıftayken vesaire bunu diyerek bunun altına yazıyorduk. Diyerek e, on sekizi öbürünün altına yazıyorduk vesaire. Bu tarz şeylerle uğraşmıyoruz. Direkt ekokunu bulacağız. Hemen on sekiz ve on ikinin ekokunu bulalım sevgili arkadaşım. ikiye böldüm dokuz, altı. üçe böldüm üç, iki. Tamam. Şimdi hala bazı arkadaşlarım sorabilir. Niye hocam ikiye bölmediniz diye, artık bu soruları duymak istemiyorum. Neden arkadaşım? Çünkü burada sadece ortak bölenlerle, ortak olan asal çarpanlarıyla ilerliyorum ben. Niye? İşlerimi kolaylaştırmak için. Tamam. Şimdi şu sağ taraftaki ve en alttaki sayıları çarpacağım. üç kere iki altı.
E, altı kere üç on sekiz, on sekiz çarpı iki de otuz altı geldi. Yani bu iki sayının ekoku neymiş? otuz altıymış. Tamam. Yani A sayısı en az otuz altı olabilirmiş. Ama bana bir şart vermiş. Ne şart vermiş? üç basamaklı en küçük. O zaman otuz altının katlarını alarak devam edeceğim. Arkadaşım otuz altı iki katını alırsam yetmiş iki. Ee, tekrardan bu sayıları toplarsam ya da otuz altının üç katını alırsam ne oldu? yüz sekiz sayısını elde etmiş oldum. O zaman A sayısının alabileceği en küçük değer yüz sekizmiş sevgili arkadaşım. Tamam. Evet, umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Evet. Kenar uzunlukları otuz altı metre ve yirmi yedi metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına köşelere de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre kaç tane ağaca ihtiyacımız vardır diye soruyor bize soruda arkadaşlar. Sorunun devamını e, çıkmamış tam olarak. Yapmamız gereken şey şu. Ben bunları eşit aralıklarla parçalara ayıracaksam neyini bulmam lazım? E B O B'unu bulmam lazım. Hemen bulalım sevgili arkadaşlar. otuz altı ve yirmi yedinin E B O B'larını bulalım. İkisi de üçe bölünür. üçe böldüm on iki, dokuz. Tekrardan üçe böldüm dört ve üç. Toplamda bunlar kaç metrelik aralıklara bölünüyormuş? Bakın dokuz metrelik aralıklara bölünüyormuş sevgili arkadaşım. Şimdi burada üç tane farklı yöntem göstereceğim. üç farklı yöntemin aslında birincisi, yani şekil üzerinde göstererek yapmak işin en mantıklı olanı. Yani diğerleri şekilleri de tabii ki de yapılabilir ama hani bazı sorularda ekstra kriterler koyuyor bize. İşte iki ağaç arasına bir tane daha, her iki ağaç arasına bir tane de işte ne bileyim ceviz ağacı dikecek ya da elma ağacı dikecek, neyse işte. Hani o yani şu yaptığımız işlemin sonuna birazcık daha ekstra e, soru üzerinden şeyler getirmiş oluyor. Dolayısıyla hani şekil üzerinde yapmak en mantıklısı. Şimdi bakın dokuz metre aralıklara böleceğim. Şimdi ben yirmi yediyi dokuz metre aralıklarla bölsem bakın şurası dokuz olsun, burası da dokuz olsun, on sekiz, burası da dokuz oldu, yirmi yedi. Değil mi? Yani köşelere de dikeceğim zaman şunlara da koydum. Toplamda bu şekilde olmuş oldu. otuz altı metreyi dokuz metrelik aralıklara bölecek olsam bakın ne olur? dört parça olması lazım. dört parça oldu. Köşelere de dikiyordum. Hemen şunların da karşısına iki tane koydum. Buraya da koyduk. Ve bakın şu aralıkların her birine ne oldu? Ben ağaçlarımı dikmiş oldum. Şimdi totalde kaç tane ağaç var? Bunu bulalım sevgili arkadaşlar. Bakın sadece şu yukarı tarafta, sadece şu yukarı tarafta beş tane ağaç var. E beş tane de bunun aynı şekilde altında var, on. iki tane burada on iki, iki tane de burada on dört. Yani toplamda on dört tane ağaca ihtiyacım varmış benim. Tamam. Birinci yöntemimiz bu arkadaşım. Nedir? Ee, tek tek şekil üzerinde gösteriyorum. Niye şekil üzerinde gösteriyorum? Dediğim gibi bazı sorularda işte bu iki ağacın arasına bir tane de farklı bir ağaç. Yani şu şuraya mesela farklı bir ağaç dikilmesini istiyor. Ee, ya da ne bileyim lamba dikecek falan. Hani böyle farklı soru tarzları geldiği için şekil üzerinde bulmak her zaman için mantıklıdır. İkinci yöntemimiz arkadaşlar, ikinci yol.
Çevre bölü EBOB, çevre bölü EBOB'la ben bu işlemi yapabilirim. Şimdi bu arkadaşın çevresini bulacağım. Bu dikdörtgenin çevresini bulacağım. EBOB'una böldüğümde neyi bulmuş oluyorum sevgili arkadaşım? E, toplam ağaç sayısını bulmuş oluyorum. Yalnız köşelere de gelmek şartıyla demesi lazım. Hemen çevresini bulalım. otuz altı ile yirmi yediyi topladığımızda ne geldi? altmış üç. Ee, bir de diğer köşeler olduğu için bu altmış üçü iki katını alacağım. Ee, yüz yirmi altı. yüz yirmi altı bölü dokuz. yüz yirmi altıyı da dokuza bölerseniz e, çok özür, on dört sayısını elde etmiş oluyorum aynı yöntemle. Üçüncü yolumuz da arkadaşlar bakın her zaman yaptığımız şu algoritmada yaptığımız yöntemin ta kendisi. Burada bakın ilk kenarda dört parça oldu. İkinci kenarda üç parça oldu. Bunların toplamının iki katını alacağım. Niye iki katını alıyorum? Çünkü ben sadece toplamını bulduğumda bakın sadece şu iki kenarı bulmuş oluyorum. E bunun aynı kenarlardan iki tane olduğu için bunları toplayıp iki ile çarpmam lazım. Toplamı yedi, iki ile çarptım, yine on dört sayısını elde etmiş oldum sevgili arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. üç farklı yolumuz var. Bu üç farklı yoldan hani şekil üzerinde yapmak dediğim gibi bazı sorularda bize ekstra güzellik sağlayacağı için e, şekile alışabilirsiniz. Ama ikinci yolumuz çevre bölü EBOB. Bunu en fazla kullanmadığım yöntemdir benim. Yani ne gerek var, çevreyi bulacağım, EBOB'a böleceğim vesaire. E, direkt şuradan da e, algoritmadan da yapmak bizim işimizi kolaylaştırıyor sevgili gençler. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzla. Evet sevgili arkadaşım, e, dediğim gibi yeni nesile geçiş tarzında bir soru. Şöyle biraz sizler için yaklaştırmaya çalışacağım ama şey bozuldu herhalde. Heh, neyse, güllerimiz var e, ve de lalelerimiz var. Yani görünmesi çok önemli değil onların. Heh, bu şekilde daha net bir e, görüntü elde edebildik. Evet, diyor ki soruda bir çiçekçinin elinde otuz altı adet gül, yetmiş altı adet lale vardır. Tamam, burada zaten sayıları bize belli etmiş şekil üzerinde. Çiçekçi bu çiçeklerle birbirine karışmadan eşit sayıda çiçekten oluşan paketler hazırlıyor. Bak, birbirine karıştırmadan eşit sayıda çiçek oluşacak şekilde paketlere ayırıyormuş. Paketlere ayırıyorsam ne yapacağım? EBOB'unu bulacağım. Hemen bak, sorunun daha devamını okumadım arkadaşım. Bak buraya kadar geldim. Sorunun devamını okumadan ne yapıyorum? Soruyu çözmeye başlıyorum. Yeni nesil soru çözümünün en kritik noktası burada başlıyor. Bakın yeni soruyu okurken ne yapıyorum? Çözmeye başlıyorum. Hemen otuz altı tane gülümüz var. yetmiş altı tane de lalemiz var. Bunların EBOB'unu bulacağım. Hemen ikiye bölelim. on sekiz, otuz sekiz oldu. Tekrardan ikiye bölüyorum. dokuz, on dokuz oldu. Yani her bir arkadaşımda toplamda EBOB'umuz dört olduğu için her bir pakette toplamda dört tane kullanmam lazım. Tamam. Olay bu kadar basit. Devam ediyorum.
Ee, güllerin buketini otuz T L'den, lalelerin buketini elli T L'den satıyormuş. Bakın burada toplamda kaç tane buket oluştu? dokuz. Diğerinden de on dokuz tane buket oluşmuş oldu. E bunların tanesini otuz liradan satıyormuş gülleri. Gül hangisiydi? otuz altı, yani bu. O zaman dokuzla hemen otuzu çarparsam dokuz kere üç yirmi yedi, iki yüz yetmiş lira ben ne yaptım? Güllerden kazandım. Tamam. Laleleri de elli T L'den satmış. on dokuzdu. Hemen on dokuzla elliyi çarpalım. dokuz kere beş kırk beş, dört elde doksan beş. Bir tane de sıfır attım. dokuz yüz elli lira da buradan kazandım. Bakın bana muhtemelen to- toplamını soracaktır. Daha soruyu okumadım bile ama soruyu çözüyorum. Fark ettiniz değil mi? Yeni nesil sorunun mantığı bu sevgili arkadaşım. Soruyu okurken çözmeye başlayacaksın. Devam edelim. Çiçekçinin elindeki bütün çiçekleri almak isteyen birinin çiçekçiye ödeyebileceği en düşük ücret kaç T L'dir? En düşük ücret nedir sevgili arkadaşım? Bu ikisinin toplamıdır. Hemen dokuz yüz elli ile iki yüz yetmişi topluyorum. sıfır, iki, on bir, on iki bin iki yüz yirmi T L ödemiş olacak sevgili gençler. Umarım anlaşılmıştır. Tamam. Bir sonraki videomuzda dediğim gibi yeni nesil, tamamıyla yeni nesil soru çözümü, çözümü yapıyor olacağız. Ee, videoyu kaçırmamak için mutlaka abone olun. Arkadaşlar buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah L G S'de beş yüz tam puan hedefliyoruz. beş yüz tam puan yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.